Herkesi bu video kanalına bekliyoruz. Bu video kanalı İsa'nın Kalbi sizi bekliyor. Hediyeler ve Rabbimiz İsa Mesih'ten ve Kutsal Bakire Meryem'den bize o zaman ve şimdi gönderilen cennetsel aşk mektuplarını veriyor. Böylece kendimizi onun kuzusunun göksel düğününe uygun şekilde hazırlayabiliriz. Tanrı, bugün Rabbimiz İsa Mesih'in Romanya'nın Aziz Virginia'sı aracılığıyla söylediği Tanrı sözünü sunuyoruz. Tanrı'nın büyük sıkıntı hakkındaki sözü, 1. Bu konuyla ilgili Tanrı'nın sözünden alıntı, 1973-1975 yılları, Amin, amin, amin sana söylüyorum, tövbe et. Cennetin krallığının yakın olduğunu. Amin, amin, amin sana söylüyorum, tövbe et. Tövbe etmeyen ve dağlara kaçacak olanların kaçışı yakındır. Vay halinize, kafirler, büyük beladan kurtulmak için feryat edeceksiniz. Yazıklar olsun size günahkarlar. Tövbe edin, çünkü ağlamak ve feryat etmek üzerinize geliyor. Yazıklar olsun size, sözlerimizi duyup da tövbe etmeyenlere. Benimle sofrada ziyafet çeken ve kötü günahlardan vazgeçmeyen sana yazıklar olsun. Size söylüyorum, İsrail, Kefernahum, size söylüyorum, üzerinizdeki pisliği kaldırın. Seninle masaya oturuyorum, seninle aynı odada oturuyorum ama sen, İsrail ve Kefernahum kirlisin. Artık benim küçük odama giremeyeceğiniz, masama oturamayacağınız gün ve zaman geliyor. İğrençliği, iğrençliği ve günahı bir kenara bırakın, çünkü lanet günah işleyenin üzerine gelir. Gelir. Evde 4 kişi varsa ve ikisi temizse, ikisi birbirine alıp kutsayacak, ikisi de kendini ölüme teslim edecek. Ey Hristiyan, en azından şu andan itibaren kendini değerli kıl. Ey Hristiyan, ey benim yarattığım insan, bu el seni bu bedeni değil, görmediğim bir el inşa etti ve sana kendi nefesinin hayatını ve nefesini verdi. Ah dostum, neden ciddisin? Kötülük yaptığınız için herkes sizi yargılayacak ve kınayacak ve kara melekler sizi alıp cehenneme koyacak ve her şey sona erecek. Ey kavmim, artık doğudan güneye, batıdan kuzeye kadar toprak ürün vermeyecek ve size yiyecek hiçbir şey kalmayacak. Kendini başka neyle besleyeceksin? Ama benimle birlikte olacaklara. Onları beslemeleri için İlyas gibi kuzgunlar göndereceğim. Su kuruyacak. Seni sulayacak hiçbir şeyin olmayacak ve bu, günahkarların sıkıntıları ve acıları için, geri dönmeleri için yapılıyor. Ama geri dönmeyecekler, daha da kötüleşecekler ve sonra yıkım gelecek.
Bir evden biri kalırsa %1'i kalır. Bu sözü söylüyorum çocuklarım, bugün sizinle olan günahtan dolayı, eğer başka bebek doğmazsa Tanrı sevinir, çünkü bu doğumlara yalnızca cehennem sevinir ve Tanrı acı çeker ve ağlar. Ey Allah'ın size suretini verdiği sevgili insanlar, size sesini de verdi. Günahtan sakının, kırlı ruhu zenginleştirmeyin. Artık İsa sizi dışarı çıkarmak için yanınıza gelmeyecek ve içinde bulunduğunuz günah nedeniyle yok olacaksınız. Artık peygamberler gelmiyor çünkü iman yok oldu. Şimdi ne geliyor biliyor musun? Katliam yaklaşıyor. İşte Hristiyanım, dışarıda ne olduğuna bak, büyük bir fahişelik. Bak dışarıda ne var, sarhoş. Dışarıda ölüm var, bu bir kaza. Üstünüzü giyin ve çıplak dışarı çıkmayın. Dışarıda ne var, herkes yangını çağırıyor, hepsi sel diyor. Zina, tufanı çağırır, zina da ateşi çağırır, çünkü ateş, bedeni harekete geçiren şeydir. Yazıklar olsun size, kötü yasa koyucular. Yazıklar olsun size, kötü yasa koyucular. Yazıklar olsun size, kötü cellatlar. Vay halinize, bu dünyada yalnızca meyhaneler yapan hancılar. Yazıklar olsun sana. Kimseden korkmadan benden ayrılan Hristiyan. Korkmuyor musun? Çok fazla sevildin. Ben artık ağlamayacağım ama taş ağlayacak. Artık ağlamayacağım ama dağlar ve ağaçlar ağlayacak. Ben artık ağlamayacağım ama bu inleyen toprak ağlayacak. Artık bağırmayacağım ama hayvanlar konuşacak. Artık bağırmayacağım ama havada belirecek işaretler vaaz verecek. Artık kötü adama yol göstermeyeceğim ama ceza onu gösterecek. Artık bu dünyada ben olmayacağım, kıyametin kadehleri olacak, halkım, halkım, kutsal yazı nerede? Çobanlar, sürünüz nerede? Koyunlarınız nerede? Kuzuların nerede? Sürünüz nerede? Senin için nerede Daniel, artık kutsal yazı yok. Artık yok. Kağıda yaz, artık kutsal yazıların yerine şişe ve içki kanunu gelecek. Haçın yerinde düz yüzlü güzel gurur olacak. Küçük kilisenin yerine ailelerin misafirlerinin konaklayabileceği moteller olacak. Yazıklar olsun size, yeryüzü ve deniz, bedeniniz büyüdü, yatacak yeriniz kalmadı, diz çöktünüz ve yatacak yeriniz yok, çatlayacak, yok olacak ve öleceksiniz.
Dünya kadar kilo almışsın, çünkü daha fazla zaman olsaydı yine yersin, yine kilo alırsın ama çatlayacaksın, çünkü bu senin hayatın, ye, iç ve eğlen. Yeter, yas tutacaksın. İçkiyi bırak, sigarayı bırak, zina yapmayı bırak çünkü şeytanın seninle yapmak istediği buydu. Gelin, ızdırap çekenler, gelin, üzgünler, gelin bana. Kederli ve aç, bana gel. Seni savunacağım. Bir saniye sonra şişmanların nasıl inleyeceğini, nasıl çatlayacağını duyacaksınız ve bunun gök gürültüsü olduğunu diyeceksiniz ama gök gürültüsü değil. Toprak inliyor ve çatlıyor. Hristiyanlar, bana yaklaşın, yüzlerinizi yıkayın çünkü kutsal topraklarda yürümenin zamanı geliyor. Bütün günahkarlar yok olacak. Yıkım geliyor, göz açıp kapayıncaya kadar ölüm herkesin üzerine geliyor. Günahın hiçbir türüne ibadet etmemiş olanlar kurtulur. Kudüs, Kefernahum, İsrail, borazanları duyacaksınız ve duyduğunuzda şunu bilin, çağrınız gerçekleşecek. Bazıları için büyük bir sıkıntı olacak ve iyiler göksel merdivene basacak, son başlıyor ama kimse buna inanmak istemiyor, kadın yönünden bahsediyorum. Eğer çıplak bedenini giymeseydin, dünya tarafından değil de benim tarafımdan sevilmek istiyorsan ne iyi olurdu, çocuklarım, bana yaklaşın, çünkü sizinle konuşuyorum ve kanım akıyor. Kadın çocukları evde bırakıp boş sokağa çıkıyor, erkekler de kadınları çocuklarla birlikte evde bırakıp çıplak kadının yanına giderler. Ne dağınıklık! Artık bilinmiyor, bu bir sığır ağılı. Bizim ve sizin bu acınızı neden hissetmiyorsunuz? Oğullarım, korkuyla yatın ama ben izlemenin daha iyi olduğunu söylüyorum. Çünkü bugün yeryüzünde olan şey vebaya el sallıyor, sadık olmak istemeyen kötüler için ceza geliyor, çoğunuzun yok olacak erkek ve kız kardeşleri var. Kendinize gelin, çünkü inançsızlık çok fazla işe yarar. Dün sadıktı, bugün değil, iştahı onu yok etti. Çocuklarım birbirinden ayrılın, çünkü gaz gibi tutuşacaklar, günahkar adam da ateşten böyle yakılacaktır. Burası boş etle dolu dünyadır ve Tanrı bu boş et için tüm nefesin yok olmasını dilemiştir. İnanmak. Bu sıkıntılı dönem bitene kadar seni aldatmasınlar diye çöle kaçsan iyi olur, Hristiyan. Ve eğer seni aldatmadıklarını bilirsen, seni çöle göndermezler çünkü burada getirisi daha yüksektir.
Günahlarınızı itiraf edin ve paylaşın ki, hazırlıklı olun ki, Tanrı'nın ruhunuzu ne zaman alıp gideceğinizi bilemeyin. Ey Hristiyan, dörtte birini fakirlere, dörtte birini kiliseye, geri kalanını da kendine vermeye söz verdin. Onu yaptın mı? Ha, Tanrı'ya gitmek için acı acı ağlayacaksın ama gidemeyeceksin çünkü aramızda savaş var. Uyan Hristiyan, çünkü zamanın başlangıcından beri buna benzer bir savaş olmadı, Tanrı ile kötü ruh arasında bir savaş. Kendinize şunu soracaksınız, neden kötü ruhun tarafındayım? Tanrı ile çalıştığımı. Kendinize şunu soracaksınız, neden kötü ruhun sisi içindeyim? Tanrı'ya hizmet ettim. Bu yüzden dedim ki, dualarımı ve eşyalarımı çoğaltın, çünkü bunlar size iyi bir güç verir. Size aptal çocuklar, aklınıza gelin, çünkü Ninova'ya emrettiğim gibi size de emrediyorum. Yıkım her yere geliyor ve Tanrı'nın seçilmişleri dışında kimse kaçamayacak. Hristiyanlar, bırakın Hristiyandan Hristiyana geçsin ki herkes kendi manevi hayatını hazırlasın, halkım için gökle yer arasında bir yer hazırlanıyor çünkü burada, yeryüzünde her şey yok olmaya mahkum. Bilmiyor musun? Bu topraklar, tüm bitkiler ve pınarlar kuruyacak. Acı çekseniz bile tüm uzuvlarınızı, kendinizi kaybedin evlatlar. Çocuklarım, birbirlerine sonun işaretlerini bilmeyi öğretin. Ve kucağınızdaki çocuğa kıyamet alametlerini anlatın, çocuklara oruç günlerini öğretin, çocuklarınızın aç oldukları için ağlayışlarını komşularınız duymasın. Bugünün ilahi bir gün olduğunu ve herkesin ruhsal olarak yaşaması gerektiğini kendisine bildirin. Artık oruç günleri yapılmadı, şimdi pazartesi yapılmadı, şimdi çarşamba yapılmadı, şimdi cuma yapılmadı. Bugünkü mesajımız burada sona eriyor. Tanrı sizi kutsasın ve sizi kalbine yakın tutsun. Amin.